Arkadaşlar biliyorsunuz küçücük minicik bir teknem var. İsmi Minni. Burada NetselMarina'da e, her yaş grubuna da ufak ufak yelken programları yapıyoruz. O miniciğimin de işte şu marinadan girip çıkması için bir outboard kullanıyordum ben. Daha öncesinde benzinli kullanıyordum. E, aşırı rahatsızdım sesinden, vibrasyonundan, kokusundan, denize dökülen benzininden. Ve Erke Marine geldi. Burada da altını çizerim. Gerçekten bu elektrikli motorları Türkiye'ye getirmekle beni de böyle bir yükten kurtardı. Spirit'i kullanıyordum. Ricam üzerine e, bu yeni çıkarmış oldukları altı buçuk kiloluk e, eLite modelini e, getirdiler buraya. Denemek istiyorum. Hunharca bekliyorum aslında haftalardır. E, bugünkü test seyrimizden sonrasında benim tekneme e, ne kadar uygun olup olmayacağını göreceğiz. E, benim teknem biraz daha yaprak gibi, aslında dingi botlar gibi değil. E, fiber olduğu için e, biraz daha süratini herkese göre performanslı kullanabiliyorum. Şimdi e, burada hemen kutusunu açıp bir kontrol ettik parçalarına. Şöyle bir birlikte bakalım. Ee, neden ben yapıyorum tabii bunları şu anda? Çünkü biraz minyon olduğum için ve ergonomik benim açımdan taşımak e, bana yarattığı yük önemli. Ben bununla hayatımı ne kadar kolaylaştırabiliyorum? Açıkçası şu an bunu test ediyorum. Yoksa işte e, el arabasıyla bir şeyle de motorları taşıyabiliyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi teşekkür ederim. E, şöyle şu altı buçuk dediğimiz, tabii biraz zorlandım o kadar da şaka yapmayayım ama e, en azından e, diğer kullandığım motorlara göre daha insani benim açımdan kaldırılabilir e, ebatlarda. Şurada e, bu sabitleme aparatımız bulunuyor. Standart kelebekle işte çevirmeli cıvataları var. Bunu da yapabilirim, yapıyorum. Aa, şöyle kenara koyayım. Tabii ki çantası, taşıma çantası. Ben bunu buna koyayım. Taşımayı tercih edeceğim. Adaptörü bulunmakta. Ama Spirit e, birin adaptöründen üç kat daha küçük. Yani hep daha iyiye gidiyor iyileştirme çalışmaları. Şimdi arkadaşlar şunu bir şuraya bırakalım. Evet. Şimdi en güzel e, benim teknemin yeri bu arada NetselMarina'da. Hem burada çocuklarımız açısından güvenliğimiz de var arkadaşlar. Hem e, teknemiz hemen şurada tuvaletlerin önünde. Pineapple. Veliler için tabii ki de e, çok uygun, çocukları birer saat yelkene çıktığında beklemek için. Biz böyle geliyoruz çocuklarla. Yani şimdi artık gerekirse, bu gerçi benim teknemin üzerinde sabit kalır. Evet, her şeyim yine burada. Ee, ben bir geçeyim tekneye.
Palanın halatlarını değiştirecektim, yapmadım. Okey, şimdi motorumuz, hemen kolunu ayarlayayım. Bu arada tekrar göstereyim. Hop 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 çektim. Hatta hop bir tık daha alabiliyorum istediğim kadar. Güzel. Nerede e, fonksiyonelse. Şimdi bunu alıp yerine götüreceğim. Götürüyorum. Allah'tan hafif diyorum. Bakın motor hariç şu an halatım, sırtımda bulunmam, her şeyim yani şurada hareket edeyim diye bana engel. Ama ne yapacağım? Aslında hava yok. Yelken iskotasını boşlasam dediğini duyuyorum arkadaşlarım. <laughs> Şunu takayım be. Yes. Okey. Ay benim bilekliğim vardı. Şu stop var ya, acil durum stop. Bir bulayım bir saniye. eLite aa, gerçekten tamamıyla benim e, ihtiyaçlarımı karşılıyor. Hayallerimi süslüyor. Çünkü çok hafif. E, yine burada bu motorun sessizliği, titreşim olmaması teknede, benzin kokusunun olmaması, yani diğer motorlu araçlara kıyasla ben kesinlikle e, bir eLite'çı e, olduğumu, olacağımı değil olduğumu artık itiraf ediyorum. E, taşıması kolay. Burada bu arada şimdi telefonum uzakta kaldı, şarj e, edebileceğim bir ünitesi var. E, sonuçta su geçirmez, waterproof e, taşıyıcı çantalar oluyor. Onun içerisinde şurada yakınıma bağlıyorum. Telefonun yakınında olsun diye zaten. E, şarj edebiliyorum. Hani bunu illaki seyir esnasında yapmam gerekmiyor ama bana bu alternatifi sunuyor. İstediğim zaman şarj, U S B şarjörüm var mı? Var. Ee, onun haricinde şimdi dediğim gibi daha önce ben palayla e, kumanda ediyorum. Manyekesi uzatması ve pala kullanıyorum. Burada bunu sabit tutacağım muhtemelen. Ee, yani Şu çok büyük lüks benim için. Şurada çok büyük lüks. Ee, hem çocuklara karşı hem çocukların yanında hem onlarla bir şeyler yaparken, çünkü onlara da uygulatmak gerekiyor. Ee, yetişkin olsun, on altı yaş grupları olsun, herkesin, yani çocuk değil ama yetişkin on altı yaş gruplarını taşıyabileceği boyutta bir motor olduğu için ee, bizi denizciliği sevdirecek çok cici bir e, makine olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ee, şimdi bizim yelken programlarımızda biz çıktığımız zaman şey, yani yelkenleri açmak, basmak, seyir yapmak, trimler, ortası, ortası falan derken e, buralarda e, tabii bizim de Maldiv noktalarımız var yaz döneminde. Çok hareket halinde oluyoruz. E, yer yer şamandıralara bağlanıyoruz. Yer yer bir yerlere yanaşıyoruz. Burada da bizim yanaşma ayrılma e, öğretilerimiz oluyor. Yelkenle yanaşıp ayrılıyoruz. Diğer taraftan e, tabii böyle her şeye meraklı oldukları için çocuklar motorla da yanaşıp ayrılmaları e, çok istiyorlar. Benim için bir motorda e, böyle güvenli olması da çocuğa verebilmem de çok önemli. E, bu şekilde hani e, onlara da artı bir yenilik katıyorum burada. Yani motorla yanaşma, ayrılma ya da işte öğretmenim ben de kullanabilir miyim dedikleri zaman e, onlar için çeşitlilik oluyor e, ve eğlenceli hale geliyor denizcilik. Ee, evet, bu arada dün e, sağanak yağışlı fırtınalı bir gündü. Bunu bizimleyebilir miyiz? Arkadaşlarım yarıştalar. Herkes. Bugün işte Marmaris'in e, üçüncü ayağı. E, onlar e, bugün tam istedikleri gibi mükemmel bir hava oldu. Yağmursuz, güneşli, rüzgarlı. Tam şu an on beş on üçlerde falan. E, hepsine başarılar diliyorum. Bize dönelim. Ben de yarışmıyorum.
yetmiş dereceye döndüm. Daha fazla altmış derecede falan e, ilerliyorum. Hemen arkadaşımızı teknemiz hareket olduğu için denge noktasına oturttuk. Bu da benim şaftımı doğru kullanmamı sağlıyor. Çünkü e, sonuçta pervane küçük de olsa dalga etkisiyle dışarı çıkabiliyor. Ben de bunu ağırlıkları kullanarak da e, yok ediyorum. Demek ki çocuklarda da arkaya birkaç öğrenci alıp böyle sırtımızdan alıp e, ağırlığımızı. Ben elli, elli iki. İki çocuk daha alsam böyle yüz kilo basarsak motorumuz ve biz çok mutlu bir şekilde çapı noktamıza geliyoruz. Ben okey. Geldik bu arada ama biz çapa atmayalım. Şimdi bir de aynı şekilde dönüşümüzü yapalım. Limana girdik ya biz. Hani çok önemli mesela. Hani ne oldu farkında mısınız? Dışarıdaki e, çırpıntı var, rüzgar daha sertti. İçeri girdik, bizim hızımız hiç değişmedi. Aynı. Dışarısıyla e, içeride hızım aynı. Bu benim için çok önemli ve büyük bir kriter değerlendirmek için.